Arkadaşlar, ben siyasi partilere de söylüyorum. Diyorum ki gelip meclis üyesi aday adaylığı başvurusu yapılan siyasi partiye bu bir övünç kaynağıdır. Çünkü engelli bir vatandaş medeni bir cesaret göstermiş, kendisini temsil etmeyle alakalı bir adım atmış. Hem kendisini hem kitlesini öne çıkartan bir tavır takınmış oluyor. Burada bu partilerimizin istirham ediyorum, bu arkadaşlarımıza lütfen pozitif ayrımcılık sağlasınlar. Liyakatlerini göze alsınlar, dikkate alsınlar, değerlendirsinler. Çünkü bizler hem engelli birer vatandaş olmanın yanı sıra bir babayız, kimimiz anne olanlarımız, kimimiz dayı, amca, kardeş, öğretmen, doktor, mühendis, böyle kitleleri de en azından temsil etme yeteneğimiz de var. Hem engelli camiayı hem de meslek grubunu, mahallesini, sokağını temsil etme imkanı buluyoruz. O yüzden dolayı lütfen bu başvuruları dikkate alın. Bizim yaptığımız basın açıklamasının ardından çok olumlu geri dönüşler aldım ben. Çayırova'mızda çeşitli siyasi partilerden başvuran arkadaşlarımız var. Kocaeli genelinde, Gebze'de. Biz bunların hepsini inşallah davet edeceğiz. Beyaz Ay olarak Kocaeli'nde siyasette engel yok mottosuyla bir tanıtım yapacağız. Gerçekten siyasette engelin olmadığını siz de bize gösterin. Yani burada bu görme engelli, bu ortopedik engelli bu işleri yapamaz diye düşünmeyin. Engelli vatandaşlar siyasete dahil olsun, siyasi partilerde onların önünü açsın diyorum. İnşallah en kısa sürede Kocaeli'nde birçok ilçede engelli meclis üyesi adaylarımızı çeşitli siyasi partilerimizden göreceğimize inanıyorum. Allah'a emanet olun.